Merhaba arkadaşlar. Yine The Long Dark serimizin yeni bir bölümüne yelken açıyoruz. En son burada biz Bozana'ya yardım edecektik. Biz bunun silahını alabiliyoruz mu acaba ya? Yok, silahını vermiyor. Bir çıkalım bir. Gidelim şu Bozana'nın bir dolabını yiyeceklerini bir şeyle dolduralım. Zannımca şu tarafa doğru gideceğiz ama şu bir yön bulma şeyimizi bir açalım. Ha, burada. Tam arkamıza doğru gideceğiz. Bu yöne doğru gideceğiz. Bakayım doğru mu gidiyoruz? Aynen. Oradan Bozana'ya biraz yiyecek getirelim. İnşallah şöyle tavşan mavşan bir şey bulursak onu da alırız Bozana için. Koş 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 koş. Bu evlere giremiyoruz sanırım. Şuradaki ne? Tavşana benziyor ama. Benzin istasyonu bura mı? Aynen, dur şu benzin istasyonunu bir patlatalım, ne varmış ne yokmuş içinde. Şu çıbıkları da alalım. Bozanamızın soba dolabına koyarız. İçeri bir girelim bakalım. Aa, bu kim lan? Selamun aleyküm.
Well, another stranger. Have you escaped the town?
Escaped the town? No, I just arrived.
Not a refugee from the highways, then.
Hmm.
You look weary, traveler. Come, warm yourself by the fire.
Who are you?
I'm nobody, but you can call me Methuselah.
Ben hiç kimseyim ama bana ne alaka şimdi ya?
I'm here to witness the passing of an age.
What do you mean, the passing?
Don't you see the signs?
İşareti. Astrid'i soralım baba.
I'm looking for my friend. She was with me when my plane crashed. But it looks like she must have made it out alive.
Gördün mü lan?
Have you seen anyone pass by here?
Many people have passed.
Birçok kişi geçti. Hepsi de kasabaya gitti diyor.
All have gone into the town. I haven't seen any come back.
Araba var mı acaba?
Any idea why all the cars are stalled and left behind?
They all stopped running.
Ha, hepsi bozulmuş.
People abandoned them. <laughs>
Hep bu
You always this?
My heart weep.
kadar neşeli olsun.
My days are nearly. F-
Neyse.
Go safely, and good luck. I hope.
Bizim daha yapacak çok işimiz var baba. Karton kutu. Parçalayalım hepsini bir bakalım. Şunları da alalım, yeriz biz bunları. Bu ne radyo? Fırtına feneri. Tava çanağı alamıyoruz herhalde. Dur şunların hepsini alalım, ne var ne yok. Kürek. Küreği de parçala. Lazım olur elbet ya. Kağıt filmi de alalım. Her şeyi toplayalım baba. Ha, demir testere gerekiyormuş da bizde yok ondan. Tam bunları da aldık. Portakallı gazoz. Portakallı gazoz. Acaba hiçbirini bozanaya vermesek mi? Kuru et. Başka var mı bir şey yok. Dur şunları da alalım. Buzdolabında da bir şey yok. Bu ne? Bunu da açalım. Kapat. Hiçbir şey yok anasını satayım. Bunlarda ne var? Kağıt yanıyor. Burada bir şeyler daha var. Da göremiyoruz, karanlık. Tamam baba, başka bir şey kaldı mı buralarda? Dur şunu da parçala.
Bunlar ne? Parçala parçala parçala. Bu ne? Konserve şişesi. İyi tamam, yeter bu bize. Tuzlu kraker de alalım. Şunu da al. Şu kutuyu parçalayabiliyoruz mu? Parçala şunları da. Tamam kanka. Bizim iş bitti burada. Şunu da alalım. Yok ya, daha fazla karton kutuya gerek yok. Tamam ben gidiyorum. Yeter artık. Çok bulduk ya. Gidelim bunu bizim bozanacığımızın
Surrounded by snow, nothing to drink.
şeyine koyalım. Dolabına. Yanlış anlamayın şeyine derken yani dolabına koyacağız. Acaba cam kırılıyor mu? Dur, cama denk getiremedim. Ha, başka taş kalmadı da şuradan bir taş alalım birkaç tane. Lazım olabilir. Aa, fişek kovanı bulduk. İyi. Ha, bir de kömür bulduk. Gidelim şunu da bozanamcığımıza verelim. Şu taşı da alayım. Koş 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 koş. Yürü baba yürü. Şu taşları da alalım. Koş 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 koş. Bozanacığımızın evi orada. Bu evler açılıyor mu acaba? Ha, bura açıldı. Çekmeceyi aradı. Hiçbir şey olmamış. Hiçbir şey yok anasını satayım. Yatak diyor. Yatağa ihtiyacımız yok şu an. Tuvalet suyu içeriz baba. Çok severiz biz tuvalet suyunu. Bir daha öyle kaynatmakla falan da uğraşmayız. Hani hiçbir şey yok mu ya burada?
Abi hiçbir şey kalmamış.
Thank goodness.
Hiçbir şey bulamadım. Bak, kumaş bulduk bir tane. Şu dolabı da bir araştıralım ne varmış. Onda da hiçbir şey yok. Bu? Buzdolabını araştıramıyoruz. Çok mantıklı bir, bir hareket yani bu. Dur, burada ne var? Tamam gidelim ya. Bir şey bulamadık. Ha, bozanacığımızın evi orada. Bu eve giremiyoruz. Buna giremiyoruz. Bu, buraya girebiliyoruz sanırım. Her şey bozana için. Bu ne? Parçala hepsini ya. Bozanacığımıza veririz. Karton kutu diyor. Tam bunları bir alayım. Bunlar ne? Bunları alamıyoruz. Kalasları alamadık. Metal raf alamadık bunları da. Yok. Bir şey alamıyoruz burada. Çık baba. Metal lambayı da alamadık. Onlardan sanırım biz bir takım aletler falan yapabiliyoruz o bulduğumuz şeylerle. Bura nereymiş? Posta ofisi. T T T yani. Ne olmuş lan buraya? Al baba al. Kitabı da al. Ara bakayım şu sırt çantasını.
Hope nobody needs this anymore.
Çorap çıktı, başka hiçbir şey çıkmadı. Ne var başka? Parçala hepsini. Şu an güneş tepede. Tam öğlen vakti.
I need some water.
Tamam kanka biliyorum. Dur içeyim. Al al su iç. İç suyunu bakayım güzelce. He. Tuvalet suyu yarasın aslanıma. Tamam, burada da bir şey kalmadı. Artık şu bozanacığımızın yanına gidelim ya.
I could eat anything.
Ama şuraya da bir bakacağım abi. Gitmeden önce. O kapıda bir kağıt vardı da okumadım onu.
Yok ya, gerek yok. Ha, karton kutu diyor. Bir parçalayalım, içinden belki bir şey çıkar. Yok, bir şey çıkmadı. Ne? Sandalye sandalye. Burada yok, radyo çalışmıyor. Başka bir şey yok mu? Hakikaten başka bir şey yok yani. Yok artık tuvalet suyu almayacağım. Yeter. Sonra hasta olacağız anasını satayım. Ha nerede? Başka hiçbir şey yok mu burada? Hani burada çekmece falan vardır. Bunu da araştır. Bu da boş. Bu banka müdürünün ev anahtarı.
Must be the key to the bank manager's house. I'll be hungry later.
Başka bir şey var mı? Başka da hiçbir şey yok ya baba. Çıkmıyor yani bir şey. Başka bir şey yok. Çıkalım bengeden. Zaten iyi bildiğin kötü gerçekler nedeniyle maalesef çalışmaya devam edemiyoruz. Tüm bankacılık hizmetleri ikinci bir ihbara kadar askıya alındı. Alalım bunu. Yakarız. Bozana. Bozana ben geldim. Bozana'nın çıra deposuna biraz şey koyacaktık. Ne koyacaktık? Dur bir. Bozana'nın dolabını çırayla doldur diyor. Bozana'nın dışarıdaki çıra deposu on ikide on iki doluymuş. Bozana'nın dolabını gıdayla doldur. sekiz bulunuyor. sekiz kilo gıdayla mı dolduracağız yani? Bozana dolabın nerede? Hah. Al sana gıda getirdim. Şunu ver. Şunu ver. Şunu verdim Bozana'ya. Bunu verdim. Bunu verdim.
Bir yarısını vereyim mi ya bozanaya? Ya da otuz tane yeter. yirmi beş. Yok, çok vermeyelim. yirmi beş tanesini taşıyalım bozanacığımıza. Al sana bir tane daha içecek vereyim bozana. Küflenmiş çubuk. Al sen yersin. Başka? Bayat kuru et. Al sana bir tane de bayat kuru et vereyim. Yeter mi bozana? Sen de hiç yeter demiyorum vallahi ha. Abi sekiz bin diyor da lan dolap, ha, buzdolabını gıdayla doldur diyor. Bura değil. Al al al. Al bunları. Hepsini taşı. Şimdi biz bozananın bir buzdolabını bulalım. Neredeymiş bu buzdolabı? Üst katta mıydı acaba? Bura yatak odası. Burada değil. Bura nere? Şunu alayım ben bozanadan. Başka yok, burada değil abi. Bura nere? Yatak odası. Işıklar açılmıyor. Dur, bu dolapta ne var? Ha, burada açılmıyor. Okey. E burada yatak odası. Bozana senin şeyin nerede? Buzdolabın nerede? Burada da değil. Ha, bura. Tamam. Şunu verdim. Al bir tane daha verdim. Bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha verdim. Bir. Bu bende kalsın bozana, sana şunlardan vereyim. Bir, iki, bir, iki, üç. Bende birer tane kalsa yeter ya. Bir, iki, üç. Tamam mı bozana? Al sana bir sürü de su verdim. Yetti mi? Ha, yedi bin yüz elli diyor. Yok, biraz daha eklememiz lazım. Ne verebiliriz? Böyle ağırlık olsun. Bunu veririm. Bunu veririm. Başka? Al bir de şunu verdim ya. Daha ne vereceğim? Yeni hedef bozanaya dönüyor. Geldim bozanacığım. Hah, söyle.
Ha, arkadaş diyor.
Have you been able to remember anything else about that night? Anything that might help me find my friend?
I'm back in that night. The wind howling.
Rüzgar uğulduyor.
Voices passing through town.
Kasabadan sesler işitiliyor.
I can hear them.
Penceremden dışarı hava rüzgarlarına sesler geliyor.
Just outside the window. It's windy.
Bağırıyorlar diyor.
Her voice, it passes through town.
Onun sesi kasabadan geçiyor, koşuyor diyor.
She's alone, calling for help.
Tek başına yardım istiyor ama kimse gelmiyor diyor.
Why didn't anyone help her?
Ona neden kimse yardım etmedi?
Yes. Why didn't they?
Evet, etmemeleri gerekiyordu.
They... They should have found her before it was too late.
Onu bulmamaları gerekiyor.
Anything else you can remember might help.
They said men came from the tunnel.
O adamlar kim ha?
What about the tunnel?
The only way out of Milton. The only way through the mountains. It's the only way she could.
Tamam ya, yeter amına. O tünele bir gidelim bakalım. O tünelde ne varmış ne yokmuş. Bu biz nereye düştük böyle amına? Tünel nerede baba? Yok, buradan değil. Şurada. Ha, tünel burada. Aynen, tünele bir gidelim. Posta kutusuna bakabiliyoruz mu acaba? Hiçbir şey yok. Koş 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 koş. Abi ses bana çok fazla geliyor. Niye böyle oldu bu? Bir an, bir anda aşırı gelmeye başladı. Şunları kıs biraz. Müziği de kıs. Sesi de kıs. Heh. O bir anda öyle bir ses bastırdı, şey yaptı, Allah Allah dedi. Koş koş koş. Tamam yeter artık, bizim bozanayla işimiz bitti. O tünele bir gidelim. Ne var ne yok da keşke önce bir yemek mi yesek, bir şeyler mi yesek? Yok. Gıda. Şunu yerim ya. Hatta dur biraz daha yiyeyim de acıkmayayım. Bunu da ye. Şunu da ye. Ha, tamam yeter bu bize. Koş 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 koş. Keşke araba maraba bir şey olsa böyle hızlıca gideriz. Gerçi bu soğukta da araba çalışmaz ki anasını satayım.
O ne o? Tavşan mı o? Yok değilmiş. Tünele bir gidelim bakalım. Tünelde ne oluyor ne bitiyor. Ha, sağ alttan görebiliyoruz yorulduğunu. Azıcık böyle gideceğiz o zaman. Şöyle biraz odun modun çıra mıra bir şeyler toplayabilirsek iyi olur. Şimdi koş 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 koş. Orca. Baksana abi, asfalt masfalt hep kar olmuş. Haydi geyik var burada. Dur bir, burada bir sürü geyik var. Silahları al baba. Yardım silahı diyor. Taş. Taşla geyiği vurabilir miyiz? Mevzu o. Hadi bir az daha vuruyordum da yok abi, taşla geyik ölür mü amına koyayım? Şuradaki şu çubukları da alalım da geri yola çıkalım biz. Tünel nerede kanka? He, tünel ora. Anladığım kadarıyla ora bakayım. Aynen, tünel orası. Hop. Aynen. Korkuttum. Ürküttüm hayvan. E kanka burada ne var şimdi?
What happened here?
Ee, burada biri ölmüş. Ceset boş. Otobüsü bir inceleyelim bakalım. Ne varmış otobüste? Sebat. Sebat ne? Sebat ne demek amına? Ya bozana yani oldu amına koyayım. Bu da beni oyuncak etti ya. Amına koyayım karısı. Neyse geri gideceğiz mecbur. Biz bu kadar yolu niye geldik? Kapalı zaten tünel anasını satayım.
Bunu alamıyoruz mu? O taşı alamadık. Bozana da vallahi biz oyuncak etti. Yani. Yok oraya git, yok buraya git. Yok götüm kaşındı, gel götümün kaşı. Neyse. Bu bölümde yine bu kadarlık olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sağlığınıza dikkat edin. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki bölümde yine görüşmek üzere. Allah'a emanet.